11, 11, 11 kişi burada, 11 orada. Orada eleman. Evet, sol ayak önde. Sıçramadan, aralarda sıçramıyoruz. Sadece don't jump.
Evet, Gaziantep maçı gerek bizler adına gerek Kayseri şehri adına aslında çok birçok anlamı olan bir maçtı. Şehir olarak, Kayserispor olarak malumunuz tabii biraz zorlu dönemlerden geçiyorduk. Belki sonuçlar anlamında söylemiyorum ama birçok belirsizliklerle bir nevi hazırlandığımız, onların adına birçok pozitifliğin olduğu bir maçtı. Öncesinde örneğin yaklaşık 1-1,5 senedir uğraşılan transfer tahtasının açılıp açılmayacağı, nasıl olacağı ki Cuma günü sabah netleşti. Transferleri yapıp yapamayacağımız. Aynı buna ilaveten de bir baktığınız anda milli takım arası olduğu için aslında birçok oyuncumuzun, 3 oyuncumuzun milli takımda olduğu bir süreç ki ben pazartesi günü antrenmanlara başlamıştım takımla. Milli takımdan gelen oyuncularımızla sadece bir antrenman yaparak hazırlanabildiğimiz bir anlamda maç. Öbür tarafta Gaziantep'e baktığımızda ilk 4 hafta belki arzu edilen sonuçlar almasa da onlar da yeni bir teknik direktör değişikliğine gitmiş. Ayrıyetten bu dönemde 4-5 oyuncu kadrolarına dahil etmişler. Bizim aksimize biz hiçbir oyuncumuzun lisansını çıkarıp son gün olduğu için oynatamadık ama onlar 4 yeni transferini ilk 11'de başladıkları, ekonomik anlamda sorunlarını çözmüş bir Gaziantep maçı. Birçok aslında maç öncesinde baktığınızda soru işaretlerinin olduğu bir maç. Ama genel anlamda baktığımızda Oyunun bölümleri olsa da ilk yarıdaki oyundan memnun oldu. Genel anlamda daha oyunu domine eden, daha üretken bir oyun oynayan Kayserispor vardı. 45-65 arası benim çok arzu ettiğim, az önce oyuncularımızla Gaziantep maçının geri bildirimini yaptım. Onlarla da paylaştım, burada sizlerle de paylaşabilirim. Çok memnun olmadığım bir bölüm. O bölümde maalesef pozisyonlar verdik. Ama sonrasında da 65'ten sonra da yaklaşık olarak 4-5 tane geçiş %100 pozisyonlar yakaladığımız, finali yapamadığımız, sadece bir tanesini yapabildiğimiz bir maç. Belki şu ana kadarki belki en çok pozisyon ürettiğimiz ilk 5 haftalık süreçte bir maç. Evet, belki oyundan da önemlisi, belki her şeyden önemlisi bu kadar kritik bir süreçte şehrin, Kayserispor'un, Kayserispor taraftarının ve bizlerin, benim, ekibimin, oyuncularımın 3 puana çok ihtiyacı vardı. Bunu almayı becerdiğimiz bir maç. Sizlerin huzurunda da bunu başaran oyuncularımı yürekten kutluyorum. Umarım bundan sonraki haftalar açısından da bizim adımıza büyük bir moral olur. Daha iyi hazırlanmamıza vesile olur. Ya bir kere İstanbul deplasmanları Beşiktaş'ta da çalışan bir antrenör olarak söyleyebilirim ki zordur her anlamda. Beşiktaş takımı iyi bir kadrosu olan, özellikle transfer döneminin bitimiyle beraber daha alternatif bir kadro oluşturdular. Her ne kadar Perşembe günü Kulüp Brugge'da bir konferans ligi maçı oynayacaklar. Orada nasıl bir oyun, nasıl bir kadro, nasıl tercih olacağını bilmiyorum şu aşamada. O maçı da takip edeceğiz. Ama zor bir maç bizi bekliyor. Kaliteli bir takım, güçlü oyunu olan bir takım ama şunu sizlerin huzurunda ne söyleyebilirim ki Kayserispor olarak biz oraya tamamen ve tamamen kendi oyunumuzu oynamak için gidiyoruz. Yani sahada kazanmak için elinden geleni yapan, daha oynayabildiği kadar dominant bir oyun oynayan, seyredenlere seyir zevki verebilecek, hiçbir rakipten çekinmeyen bir Kayserispor'u izlettirmek bizim oradaki birinci amacımız olacak. Umarım da bunu başarırız.
Öncelikle burada olduğum için mutluyum. İlk önce söyleyeyim, evime geldim, yuvama geldim. Burası benim için her zaman özeldi. Hala öyle. 10 sene önce, 11 sene önce burada tanıştığım, edindiğim arkadaşlarımla hala iletişim halindeydim. Sürekli görüşüyordum.
Ağzına vurdu su, tamam mı?
Tabii şimdi yine buraya geri döndükten sonra bunlar daha da güzel hale geldi.
Ağzına vurdu su. Öyle bir ses geldi ki hani bir yere çarpar ya su böyle.
İyi karşılandım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle başkanımıza, yönetim kurulumuza, hocamıza bana tekrardan bu şansı verdikleri için onlara teşekkür ediyorum sizin sayenizde.
Evet, bu hafta rakip Beşiktaş, bu karşılaşma öncesinde yorumlarınızı alalım.
Tabii deplasmanda ülkemizin iyi takımlarına Dört büyüklerinden, üç büyüklerin, dört büyükler arasında iyi futbol oynayan Beşiktaş'a karşı. Kolay olmayacak. Zor bir maç bizi bekliyor. Özellikle Beşiktaş'ta bu hafta kaybettikten sonra iç sahada güçlü bir oyun kendini affettirmeye çalışacaktır. Biz de bu hafta kazanarak özgüven kazandık. Daha zamanımız var. Önümüzde 3-4 gün. Hocamızla maça iyi hazırlanarak, iyi çalışarak iyi bir oyun sergilemek istiyoruz orada. Dediğim gibi özgüvenimiz yüksek. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Taraftarlara, taraftarımıza iyi bir oyun seyrettirmek istiyoruz.
Bonjour à tous. Ouais, une bonne ambiance. Je suis arrivé dans un bon groupe avec beaucoup de bons joueurs, de joueurs de qualité. Donc, je suis content de faire partie de ce bon club en Turquie. Et je suis venu ici pour faire de grandes choses. Donc, j'espère vraiment qu'on va accomplir une grande saison. Terminer le plus haut possible au classement et performer à chaque match.
Her şeyden evvel hepinize merhaba demek istiyorum. Geldiğim andan itibaren çok iyi bir grupla karşılaştım. Çok rahat bir şekilde bu grubun içerisine girdim. Takımımız kaliteli oyunculardan oluşan bir takım. Çalıştığımız müddetçe de bunu gördüm. İyi oyunculardan kurulu iyi bir takımız. Hedefimiz de bu grubu, bu oyuncu grubunu en iyi şekilde performans göstererek mümkün olan en yüksek seviyede ligi bitirmek olacaktır.
J'étais pas dans les tribunes, j'étais sur le banc. Mais ouais, je trouve qu'on a montré une bonne chose. Je pense que les supporters, ils ont fait plaisir avec ces deux buts marqués. Et je suis content parce qu'on n'a pas encaissé de but. Moi, en tant que défenseur, je suis un compétiteur et je déteste prendre des buts. Donc pour moi, même si je n'ai pas participé sur le terrain, c'est une grande réussite pour moi. Et donc voilà, je tiens à féliciter l'équipe pour ça. Et la bonne chose aussi, c'est qu'on marque deux buts. Donc tout a été positif. Après, voilà, il y a toujours des choses à corriger, bien sûr. Mais c'est un départ positif en tout cas pour moi.
Öncelikli olarak tribünde değildim, kadrodaydım. Maça girmedim ama kadrodaydım. Şunu söylemek istiyorum ki tabii ki galibiyet bizim için çok önemliydi. Başlangıcımızda özellikle benim de bulunduğum başlangıcın bu şekilde olması beni çok mutlu etti. Bunun dışında 2-0 bitmesi, gol yememiş olmamız, bu da sevindirici bir şey. Bir savunma oyuncusu olarak özellikle kendi adıma da şunu söyleyebilirim ki çok rekabetçi bir insanım. Oynamamış olsam bile takımımızın gol yemeden maçı kazanmış olması çok önemli. Yani ve tabii ki maçı bu şekilde kazanmak pozitif ama bunun yanında da daha iyi geliştirebileceğimiz, düzeltebileceğimiz yerler de var. Ama maçı kazanmış olmak 2-0 gibi bir skorla bizim adımıza pozitif bir başlangıç.
Oui, j'ai regardé un petit peu les matchs de Beşiktaş. C'est sûr que c'est l'une des meilleures équipes du championnat. Mais je pense que nous, on a, enfin, je pense pas, je suis persuadé qu'on a suffisamment de qualité et de talent dans l'équipe aussi pour rivaliser avec cette équipe. Et j'ai aucun doute sur le fait qu'on va arriver là-bas confiant avec, comme je vous ai dit juste avant, une victoire et pas de but encaissé et deux buts marqués. Donc voilà, on a un capital confiance qui est important et voilà, on va arriver là-bas et on va faire valoir nos droits.
Tabii ki Beşiktaş'ın bundan önceki oynadığı maçı da izledim. Şüphesiz ki Türkiye'nin en kuvvetli, en büyük takımlarından bir tanesi. Bunu söyleyebilirim. Ama biz de iyi oyunculardan, yetenekli oyunculardan kurulu bir takımız. Demin de bahsettiğim gibi geçen maçı 2-0 kazanmış olmamız, gol yemeden kazanmış olmamız bunun iyi bir göstergesi olduğunu düşünüyorum. Ve elimizde bulunan oyuncu kalitesi ve grubuyla birlikte Beşiktaş gibi büyük bir rakibe karşı da onların karşısında durabilecek yeterli seviyede güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bunu da sahada göstereceğimize inanıyorum.